Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a bir sahabi sordu. Kıyamet ne zaman ya Resulallah dedi. Allah Resulü de onun için ne hazırladın dedi. Yani kıyametin ne zaman kopacağından daha çok o gün için ne hazırladığına bak. Kıyamet gelmeden önce neler yapacağımızın muhasebesini düşünüp bir fazla iyi şey yapmak, bir noksan kötü şeyi azaltmak. Kıyamet yaklaşıyor çünkü. Allah Kur'an-ı Kerim'de yaklaşıyor, yaklaşmakta olan diyor. Hele hele Kur'an-ı Kerim'in son 3 cüzü bu mahşer sahneleri, kıyamet sahneleri, hesap gününün dehşeti, o günlerin başımıza gelecek şeylerin detaylı ayrıntılarını anlatıyor Allah. Allah Azze ve Celle diyor ki, gökler yarıldığı zaman diyor. Kıyamet koptuğunda yeryüzünde Müslüman olmayacak diyor hadis-i şerif. Yıldızlar dağılıp saçıldığı zaman, denizler kaynayıp fışkırtıldığında diyor. Namaz azalıyorsa eğer, oruç azalıyorsa eğer, ahlak azalıyorsa eğer, dürüstlük azalıyorsa eğer, yerin tamamı sallanacak. Düşünsenize. Şu gördüğünüz küre, dünya küresi, tamamı dibinden çatır çatır çatlayıp zangır zangır sallanacak diyor Allah. Ve yer içindekini dışına fırlatacak. Onlar eğlenceye daldıkları bir anda yakalayacağım onu. Herç çoğalmadıkça kıyamet kopmaz dedi Resulullah. Ashab-ı kiram ilk defa duymuştu. Herç ne ya Resulallah? Peygamberimiz de buyurdu ki herç el katlu dedi. Cinayettir dedi. Adam öldürmektir.